Arkadaşlar ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce ve Rusça bildiğim için 2004 yılından beri yurtdışı pazarlama yapıyorum. Bugün sizlere Atomy'nin üyelik şartları hakkında bahsetmek istiyorum. Kimler üye olabilir, hangi şartlarda üye olabilir? Atomy bildiğiniz gibi online internet satış sitesi, online satış sitesi. Türkiye'de 18 yaşından büyük olan kişiler kayıt yaptırabiliyorlar. İki türlü kayıt şekli var. Birincisi tüketici olarak kayıt ya da girişimci olarak kayıt yapabiliyorsunuz. Bu yaş sınırı ama Atomy uluslararası bir şirket olduğu için Amerika, Kanada, Avustralya, Çin, Hindistan, İngiltere gibi ülkelerde de aktif çalışmakta olduğu için o ülkelerde yaş sınırları değişik oluyor. Mesela bazı ülkelerde 20 yaş sınırı var. Mesela Çin'de 22 yaş sınırı var. Bu türlü sınırlamalar var yaş sınırı olarak. Fakat tabii Türkiye'de şu anda 18 yaş sınırı var. En az 18 yaşında olmanız gerekiyor. Atomy bu yaş sınırlamasının haricinde kayıt olabilmeniz için tüketici kaydı olabiliyorsunuz. Aynı zamanda girişimci kaydı yaptırabiliyorsunuz. Girişimci kayıt yaptırmak isteyenleri, mesela Türkiye'de girişimci kaydı olmak isteyenleri en azından Türkiye vatandaşı ya da Türkiye'de oturum izni olması gerekiyor. Yani Türkiye'de olan yabancılar eğer oturum izni yok ise kayıt olamıyorlar. Girişimci olarak, tüketici olarak herkes kayıt olabiliyor. 18 yaşında olan herkes. O nedenle bu bir avantaj. Zaten kayıt herhangi bir ücret gerek yok. Kişi normal online satış sitesi olduğu için kişi kayıt olup ürün siparişi verip ürünlerini alabilir. Ama girişimci yani Atomy ürünlerini tanıtım yaparak para kazanmak istiyor ise en azından TC kimliği olması gerekiyor ya da Türkiye'de oturum izni olması gerekiyor ki kayıt olduktan sonra şirketin yatıracağı para bir banka hesabı olması gerekecek. Çünkü resmi olarak vergilendirmesi gerekiyor bu yatıracak paraların. Çünkü stopaj vergisi dediğimiz gelir vergisi kesilerek size yatırılıyor. O nedenle en azından dediğim gibi 18 yaşında doldurmuş olmak ve Türkiye vatandaşı olunması gerekiyor. Ya da Türkiye'de oturum izni olması gerekiyor. Kişinin ki Türkiye'de kayıt yaptırabilsin. Bu büyük bir avantaj. Tabii güzel bir şey. Çünkü <clears throat> kullandığınız ürünleri çevrenize tavsiye ederek para kazanma imkanı vermiş oluyor girişimci kayıtlar için. İsterseniz öncelikle tüketici olarak kayıt olup, yani hiç TC kimliğinizi, banka bilginizi yazmadan ürünleri kullanıp aklınız memnun kaldınız. Daha sonra girişimci üyeliğe değişim yapabilip oradan para kazanma imkanı yakalayabilirsiniz. Burada tabii bizimle çalışmanızdaki faydanız ya da farkımız ne olacaktır, size faydası ne olacaktır diye sorabilirsiniz. Uluslararası ticaret yaptığımız, uluslararası pazarlama yaptığımızı söylemiştim. Yurt dışında binlerce müşterimiz var. Birçok ülkede işte Rusya, Amerika, Kanada, İngiltere, Avustralya, Afrika ülkeleri gibi.
Bu ülkelerden de biz kayıt yapıyoruz. Hatta Kanada'dan üye kayıt yaptım. Avustralya'dan üyelerimiz var. İngiltere'den var. Bu şu demek, bundan sonra gelecek kayıtlar, eğer siz bizden kayıt olduğunuz takdirde bundan sonra yapacağımız kayıtlardan bir kısmı belki sizin alt grubunuz olacak ve siz Türkiye'de olduğunuz halde Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya gibi ülkelerdeki, Hindistan gibi ülkelerdeki yapılan satışlardan prim alma hakkınız olacak. Siz kayıt yapmasanız bile. Çünkü biz sizin alt grubunuza kayıt yapmış olacağız. Bu sayede siz sizin alt grubunuzda olan kişilerin yaptığı kişilerden de prim kazanacaksınız. Onların yaptığı alışverişlerden de prim kazanma hakkınız olacak. O nedenle bizimle çalışmanız gerçekten büyük bir avantaj. Size çok büyük fırsatlar sunacaktır. Onun haricinde sizlerin daha fazla üye kaydı ya da Atomy daha iyi tanıtabilmeniz açısından 2004 yılından beri edinmiş olduğumuz online tanıtım tecrübesini sizlere de destek olarak kullanmış olacağız. Bu da şu demek. Örnek olarak güzellik firmalarının ücretsiz tanıtımını yapabiliyoruz. Çalıştığınız bir kuaför, bir güzellik salonu varsa o ilçede, o ülkede, ilçede aynı zamanda online Google'da ve YouTube'da ücretsiz reklam tanıtım çalışmasını yapabiliyoruz onlar için. Bu güzellik salonu Amerika'da olabilir, New York'ta, Toronto'da, işte Londra'da ya da Sydney, Melbourne'de herhangi bir şehirde olabilir dünyada, fark etmiyor. Atomy'nin aktif olduğu ülkelerde ücretsiz tanıtım yapabiliyoruz. Bu da size ekstra olarak kayıt yapabilme imkanı sağlamış oluyor. Ayrıca bizim grubumuza katılan arkadaşlara yurt dışındaki kişilere nasıl ulaşabilirler? Bu konuda da yardımcı oluyoruz. Onlara taktik, yöntem veriyoruz. Çevrenizdeki kişilere daha kolay nasıl kayıt yapabilirsiniz? Bu şekilde tanıtımlarımız, eğitimlerimiz de var. Bunlara da katıldığınız zaman aslında Atomy'de iş yapmanız, para kazanmanız çok zor değil, kolay. Sadece bunda düzenli, ısrarlı ve stabil olup ben bu işi yapacağım deyip devam etmeniz gerekiyor. O kadar. Size de aramızda görmekten memnun oluruz. Teşekkürler. Hayırlı günler.